Üzerinden I akımının şekildeki yönde geçtiği X telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü sağ el kuralına göre dört parmak akımın geçtiği yönde teli kavradığımızda baş parmak şekildeki gibi sayfa düzleminden içeriye doğru bir B manyetik alanının olduğunu gösterecektir. Buradaki X telinden dolayı oluşan Bx manyetik alanının şiddetini Bx eşittir 2K çarpı Pi çarpı I bölü R formülünden bulabiliriz. Yalnız buradaki X teli 4'te 1 çember olduğundan dolayı bu ifadenin 4'te 1'i kadar bir şiddette B manyetik alanı oluşturur. Aynı mantıkla Y'yi incelediğimizde Y'nin de yine sağ el kuralına göre O noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü sayfa düzleminden dışarıya doğrudur. Şiddetini hesaplarsak da BY eşittir 2K çarpı Pi çarpı geçen akım 2I, yarıçap R ve Y teli de 4'te 3 çember olduğundan dolayı 3 bölü 4 olarak şekildeki gibi yazabiliriz. Soruda X'in oluşturduğu manyetik alanın şiddeti B olarak tanımlanmış. Buna göre şekildeki ifadeyi B'ye eşitlediğimizde Y'nin de 6B'ye eşit olduğunu görebiliriz. Burada Y 6B'ye eşit, X de B'ye eşit ve ikisi zıt yönlü olduğu için ikisinin bileşkesi sayfa düzleminden dışarıya doğru ve 5B şiddetinde olacaktır. Buna göre sorumuzun cevabı E seçeneğidir.